Evet, bugünkü videomuzda asgari ücretle alakalı biraz konuşacağız. Asgari ücret yeterli mi? Yapılan zam iyi mi oldu? Veya başka suçlular da arayacağız bu asgari ücretin verilmesiyle alakalı. Hadi videomuza geçelim. Evet, geçenlerde de duyulduğu üzere asgari ücret iki bin sekiz yüz liraya çıktı yaklaşık olarak. Bu çıktığı miktarın yeterliliğiyle, yeterliliğiyle alakalı biraz konuşmak istiyorum. Şimdi bu miktar, eğer bu asgari ücret alan kişi kırsal kesimlerde yaşıyorsa, ülkemizin biraz daha iç kesimlerinde veyahut İstanbul gibi böyle başkentlerin nispeten biraz daha uzak köşelerinde yaşıyorsa bu miktar yeterli bir miktar. Çünkü kırsal kesimlerde yaşayan insanlar genellikle kendi evleri olur, kendi ihtiyaçlarını kendileri giderebilecek olduğu için fazla bir dışarıya harcama yapmaları gerekmez. O yüzden iki bin sekiz yüz bandı bu insanlar için yeterli. Ama insanımızın çoğunun şehir merkezlerinde ve büyük şehirlerde yaşadığı gerçeğini göz önünde bulundurursak ve bu insanların çoğunun da kirada kaldığını düşünürsek verecekleri miktarlar gerçekten çok fazla oluyor. Ev kirası, doğalgaz faturası da geliyor. Zaten bu ikisi büyük bir miktarı götürdüğü için maaşın iki bin sekiz yüz lira bu insanlar için gene aynı dozda bir problem ortaya çıkaracak. Neden? Çünkü hayat pahalılığı dediğimiz olay asgari ücretten daha fazla artıyor. Diyelim ki yılın başından yılın sonuna kadar bir üründeki fiyat, diyelim patates, patatesin kilosu bir lirayken yıl sonunda iki lira olduysa buradan ne anlıyoruz? yüzde yüz bir zam yapılmış. Ama asgari ücretteki zam iki bin üç yüzden iki bin sekiz yüze, yani yaklaşık yüzde yirmi küsür bir zam yapılmış. Bu arada yüzde yirmi zam var, yüzde yüz zam var. Bu aradaki yüzde seksenlik kayıp çalışanın cebinden çıkıyor. Veyahut hayat standartlarındaki düşüşe sebep oluyor. Asıl tartışılması gereken olay ya hayat pahalılığının düşmesi gerekiyor. Yani bizim markete gittiğimiz zaman bir poşeti doldurduğumuz zaman verdiğimiz ücretin ya düşmesi gerekiyor ya da asgari ücretin çok daha fazla artması gerekiyor. Zaten asgari ücretin daha da yukarısında maaş alanların hayat standartlarında pek bir değişiklik olmuyor. Yani beş milyar, altı milyar, yedi milyar ve üstü alanların yani hayatları zaten iyi, iyi de gidiyor. Daha yukarısı alanları daha da iyi gidiyor hayatı. Önemli olan alt orta kademedeki maaş skalası. Yaklaşık iki bin beş yüz üç bin beş yüz bandındaki insanların hayat standartlarından bahsediyoruz şu an. Ki konuşulması gereken de bu. Çok fazla insan var çünkü bu bölümde. Eskiden hatırlanılır, bir markete gittiğiniz zaman bir poşeti doldurduğunuz zaman verdiğiniz miktarla şu an aynı işlemi yaptığınız zaman verdiğiniz miktar arasında gerçekten çok fark var. Bizden çıkan para çok fazla. Ben şeyi hatırlıyorum. Küçük kutu kolaların bir lira olduğu zaman hatırlıyorum. Markette iki lira, iki buçuk lira, üç lira, bazı yerlerde üç lira oldu. Bu aradaki fiyat farkı çok uçtu. Vatandaş olarak sıkıntıya düşürüyor bizleri. Ki zaten önceden de iki bin üç yüz iken sadece iki bin üç yüz alanlar değil, yani iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz, iki bin altı yüz artı eksi dört yüz beş yüz lira bandında ücret alanlarda da zaten bu sıkıntı ortaya çıkıyor. Yani sadece asgari ücret alanlar hayat standartlarında bazı problemler yaşıyor demek doğru olmaz. iki bin sekiz yüz iken asgari ücret şu an aylar geçtikten sonra, biraz zaman geçtikten sonra iki bin sekiz yüz değil üç bin lira alanların da aynı problemler yaşadığını göreceğiz. Veya üç bin yüz, üç bin iki yüz alanların da aynı problemler yaşadığını göreceğiz. Beni şaşırtanların da bu asgari ücret tartışmalarında gerek yukarılarda gerek halk nezdinde yapılan tartışmalarda asgari ücret almayanların da bu olaylara dahil olduğunu görüyoruz.
Adam altı yedi milyar maaş alıyor, asgari ücretle alakalı konuşuyor. Yani sen asgari ücret alan veya asgari ücretin yakınında alan insanları derdini ne kadar biliyorsun ki de sen bununla alakalı fikirler ortaya atıyorsun. Tabii bu dediğimiz herkes için geçerli değil. Tanıdıkları falan olabilir ama genelde zengin kesimin bu gibi tartışmalara girmesi beni hoşnut etmiyor. Benim arkadaşlarım var. Ben de çalışırken asgari ücret alıyordum. Bu gibi olaylarda biz ve bizim gibilerin veya işte kimse artık bunları konuşmaları, bunların şikayetlerini dile getirmeleri, bunların rahatsızlıklarını anlatmaları daha makul olur. Biz şu parayla şu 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 sıkıntıları yaşıyoruz, şunlar şunlar olur gibi onların dinlenmesi gerekir. Ama dinlenilmiyor. Yani işçi haklarını savunmak için toplanan grupların sadece kendilerini büyütmesi, servetlere servet katmaları problem ortaya çıkarıyor. Çalışanını düşünen yok. O biraz da az para alabilir ama o kendisi daha yukarı çıksın diye düşünüyor. Tabii buradan bir de şeye gelmek istiyorum. Başka suçluları da var mı olayın? Yani sadece asgari ücreti belirleyen komisyona mı kızmak gerekiyor? Tabii ki hayır. Burada ben suçlulardan biri de işverenler olarak görüyorum. Neden? Asgari ücret belirlendiği zaman bu ne demek? Bu orada çalışanlarına, tırnak içerisinde vasıfsız olana, en iş bilmeyenine vermen gereken miktarın bu olduğu söyleniyor. Ama bakıyoruz ki neredeyse herkes asgari ücret veriyor. Biraz daha fazla verseniz, biraz daha merhametli olsanız bu konuda kimse size bir şey demez. Siz cebinizi büyütürken, kazançlarını, kazançlarınızı astronomik seviyede arttırırken niye işçinize, çalışanınıza değer vermiyorsunuz? Sen bir işçiye daha fazla versen, diyelim asgari ücret şu an iki bin sekiz yüz açıklandı. İşveren üç bin yüz olarak belirlesin bunu. Yani üç yüz lira daha fazla versin ne olacak? Daha az para kazan ama en azından işçi mutlu olsun. Bunu fark edemiyoruz biz. İşçi üretimin bel kemiğidir. İşçi olmazsa çarklar dönmez. Yani sen işçiye az verdiğini zannederek ama toplum üzerinde bu sıkıntılı bir pozisyon ortaya çıkarır. Dediğim gibi bu işveren ekosistemin içinde hastalıklı olan tipler gerçekten çok fazla var. Çevrenizde duymuşsunuzdur illaki. Şu bile konuşuluyor. Maaşını alamamak. Benim tanıdıklarım var. Çalışıp maaşını tam manasıyla alamıyorlar. Veya üç hafta sonra alıyor adam. bir buçuk ay bekletiyorlar, iki ay bekletiyorlar, iki ay sonra maaşını alıyorlar. Sen neden böyle bir şey yapıyorsun? Çalışanına değer versene. Çalışanın maaşını tık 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 zamanında versene. Yok. Ama sen iş verdiğin kişiden para aldığı zaman hemen almak istiyorsun. Altındaki çalışana niye hemen parasını vermiyorsun? Bir de bu az önce dediğim argümanla alakalı da şu şekilde bir yaklaşım oluyor. iki yüz üç yüz lira daha fazla verin ne olacak dediğim zaman e biz de az kazanıyoruz o zaman, zarar ediyor dükkan. Ya böyle saçmalık olur mu ya? Zarar ediyorsan dükkan kapanır. Şirket kapanır. Bu bir kere akıllıca bir yöntem değil. Zarar eden bir dükkan çok basit bir matematiksel hesaplamayla kapatman gerekir. E sen kapatmıyorsan dükkanı demek ki kazanıyorsun. E kazancından biraz daha kısarak çalışanlarını mutlu etsen bu kısa vadede sana zarar gibi gözüküyor olabilir ama uzun vadede daha çok kar elde edersin. Daha çok kazanırsın. Çünkü işçi daha fazla çalıştıkça ona ikram ve prim ver, verirsen işçi artı olarak daha fazla mutlu olacak ve daha iyi çalışacak. Daha verimli bir şekilde çalışacak. Mesela çevremden, arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla diyelim adam gidiyor işinde çalışıyor. on birim diyelim kalem üretmesi lazım. Bu kişi on birim değil de on üç birim üretiyor. Hani bir hafta üretiyor, iki hafta üretiyor, üç dört ay biraz üretiyor, üretiyor, üretiyor. Bu kişiye herhangi bir iyi yönde bir yaptırım uygulanmıyor. Nasıl yani? Ya sen bu hafta biz toplamda kırk birim üretecekken senin sayende biz elli birim ürettik. Al sana bu haftanın ikramiyesi veya senin maaşını arttırıyoruz. Bu işçi bundan sonra on değil hep on iki on iki on üç on üç bu ürünleri üretmeye çalışır. Fazla fazla üret. Kimse bu zamanda takdir etmiyor. Bir gün adam hastalığından dolayı veya bir süreçte dokuz birim sekiz birim ürün ürettiği zaman bütün müdürler, bütün yetkililer adamın başına toplanıyor. Ya sen ama az üretiyorsun, böyle olmaz dercesine. Şimdi burada ahlak, adalet kavramlarını aramamız doğru olur mu? Tabii ki olmaz. Buradaki problem asıl suçlu kim oluyor? İşveren oluyor. İşveren demeyelim, müdürü şudur budur, artık yetkili kimse orada. Onların yaptığı bu yanlış hareketten dolayı işçi de işine ya ben maaşımı alırım, ben işime bakarım diye gidiyor. Adam yapması gereken işi yapıyor. Yani en azından on saat içerisinde diyelim on beş birim üret, birim ürün üretilebilecekken on birim üretiyor. Yaylana yaylana yapıyor. İşini görerek yapıyor. Ama sen çalışana daha fazla para versen çalışan daha fazla çalışacak. Bu basittir yani. Çünkü iki bin lira para alacağım bir yerden iki buçuk bin lira para al- alıyorsam ben o bölgede daha fazla durmak isterim. Daha fazla durmak için daha fazla çalışırım. Böyle sürekli iki tarafın da birbirini yukarı doğru çıkardığı bir sistem, ekosistemin olması gerekir. Bir de işverenlerde de hak verdiğim bir olay var. Kimisi var gerçekten çalışıyor. Kimisi var nispeten daha az çalışıyor. Çalışıyormuş gibi gözüken kesim, gizli işsizler falan. Adam haklı. Asgari ücret, bu adam asgari ücretli çalışmıyor mesela. iki bin sekiz yüz belirlendi ama bu adamın çalışması bin beş yüz lira bile etmez. Ama adam ona da asgari ücret vermesi gerekiyor. Şöyle az önce dediğim gibi sistem kurulursa çok daha iyi olur. Asgari ücret iki bin sekiz yüz mü? Sen o az çalışana sürekli o parayı ver. Ama fazla çalışana, çalıştığını hak eden kişiye daha da fazla para ver. Daha makul bir olay oluyor. Bazen az önce anlattığım olaylar gibi problemli durumlar oluyor. O yüzden bir alt limitin belirlenmesi gerekir. Üstünü de işverenlerin tamamlaması gerekir. Vermesi gerekir. Yani önceki videomda da bahsettiğim gibi ahlak kavramı da burada işin içine giriyor. İşverenin çalışana gerçekten hakkını vermesi gerekir. Fazla çalışan fazla parasını alabilmeli ama bizim işverenlerimizde gene sözümüz meclisten dışarı, herkes böyle değil. Gerçekten iyi ücretler verenler de var. İşçisine destek olan işverenler de var. Bu dediklerimiz bunları tabii ki kapsamıyor. Bizim kapsadığımız fazla fazla çalıştıran ama fazla sömüren, az para veren kişilerden bahsediyoruz. Bu hepimizin çevresinde var. İlla duymuşuzdur, görmüşüzdür, yaşamışızdır. Evet, toplayacak olursak bu olayda ülke genelinde ya hayat pahalılığı dediğimiz, yani çok basit tabirle markete gittiğim zaman ben bir poşeti doldurursam vereceğim paranın ya düşmesi gerekiyor ya da asgari ücreti biraz daha fazla artması gerekiyor. Veyahut asgari ücret belirlenen bu alt limitinin sadece bütün şirketlerdeki işverenlerin asgari ücreti vermeleri zorunluymuş gibi bir hissiyata kapılmayıp daha da fazla vermesi gerekiyor. Bu üç şekilde bu gibi hayat pahalılığı dediğimiz olgudan kurtul- kurtulabiliriz. İşçiye daha da fazla değer verebiliriz. Bugünkü videomda anlatmak istediğim tamamıyla buydu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.